Ne oldu da bu hale geldi? Size bunu şimdi resimler anlatacağım. Bakınız ne oldu? Önce bir defa seçimden önce, seçimden önce biz hocanın talebesiyiz. Kahvelerde, evlerde böyle söylediler. Hocanın emriyle kurulduk. Hocayı Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Biz de milli görüşçüyüz. üç Kasım'da oyları böyle aldılar. Oyların arkasından birdenbire gömleği değiştirdiler. Nasıl oldu da gömlek değişti? Dikkat edin. Bu konferansın en can alıcı noktası anlatıyorum. Önce bir defa gitti Bush'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi Eş Başkanlığı, Bob Eş Başkanlığı'nı Bush'tan aldı. Görev aldı. Bush'a muavin oldu. Ondan sonra ikinci slayta geçelim lütfen. Gitti H S B C merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı. Bak orada görüyorsunuz madalyayı. Ne büyük şeref, ne büyük şeref. Duruşun manasını seziyor musunuz? Nasıl duruyor? Sonra ne yaptı? Aynı gün gitti John Üniversitesi'ne, kendisine Fahri Doktorluk unvanı verdiler. Ve bu ünvan esnasında kendisine yeni gömleğini giydirdiler. Yeni gömlek giyme merasimi. Şimdi lütfen diğer slide. İşte yeni gömlek bu. Bu gömleğin adı ne biliyor musun? Tayyo iki. Tayyo iki gömleği. Bu gömleği giydi, Tayyo iki gömleğini giydi, Milli Görüş gömleğinin yerine. Bak orada dikkat edin. Göğsünde bir takım işaretler var. Onların tefsirini yaparsam ağlarsınız, ağlarsınız. O göğsündeki işaretlerin ne olduğunu. Yeni gömlek bu. E hoca otuz sene okuttun. Elin oğlu benden usta çıktı ya. Benim otuz sene okuttuğumu o üç günde halletti. Şimdi gitti Papa'nın önünde Avrupa Anayasası'nı imzaladı.
Neler oluyor görüyor musunuz? Ondan sonra arkasından geldi buraya, Dinler Bahçesi'ni açtı. Bak nasıl yakışıyorlar birbirlerine. Biri kim? Biri Ermeni Patriği, öbürü de Musevi Ağambaşısı. Beraberce Dinler Bahçesi'ni açıyor Hatay'da. Bütün bu ameliyelerden sonra tekrar Amerika'ya gitti. Condoleezza Rice'la fikir münasebeti kurdu ve böylece fikirlerini ayarladılar. Orta Doğu'da artık hep aynı şekilde düşünüyorlar. Ondan sonra İslam ve Türk düşmanı Papa'yı böylece gitti, havaalanında karşıladı ve kucakladı. Böylece stratejik ortaklarla işbirliğini kuvvetlendirdi. Şimdi, işte şimdi bütün bunlardan sonra nasıl oluyor da Türkiye'de bu manevi tahribat yapılıyor? Açık bir şekilde görüyorsunuz. Bugün biz adım adım geldik, uçurumdan aşağı yuvarlama noktasına vardık. Şimdi bu bulunmuş olduğumuz noktada yirmi iki Temmuz seçimlerine gidiyoruz. Bu seçimlere giderken bütün milletimize, bütün seçimin alameti farikası olarak şu tarihi günde duyuruyorum ki, ey millet, beni dinle. Allah hepinizden razı olsun. İşte siz Fatih'in nesli olduğunuz içindir ki Türkiye'yi de bütün insanlığı da siz kurtaracaksınız. Şimdi ben yetmiş beş milyona sesleniyorum. yirmi iki Temmuz'da neyi seçeceksin? Gözünle göresin diye bu fotoğrafı önüne getiriyorum. Bak, Milli Görüş Sultan Fatih'tir. Sultan Muhammed Fatih. Onun adı ne?
İkinci, ikinci Mehmet, ikinci Muhammed, ikinci Muhammed. Milli Görüş'ün temsilcisi, Milli Görüş gömleği bu. Sultan Fatih'in gömleğinin adı Milli Görüş gömleğidir. Şimdi bu Tayyip ne yaptı? Milli Görüş gömleğini çıkarttı, gitti Tayyo gömleğini giydi. Şimdi buyur. yirmi iki Temmuz'da istersen Sultan Fatih oyunu ver, istersen Tayyo ikiye ver. Yok efendim o öyle şeyler yapmaz diyen sakallı Hüsnü. Sana hayali resim göstermiyorum. Bunlar gerçeklerin fotoğrafı. Sen uyuyorsun ve uyuyorsun, uyuyorsun. Uyan artık, uyan. Uyan, uyan, uyan.